İlkokul öncesi eğitimden tutun, üniversite, yüksek lisans, doktora toparladığımızda yirmi beş seneye yakın ediyor. Eskiden askerlik de iki seneye yakındı. Askerliği de buna katın. yirmi beş sene bir genci alacaksınız, bir çocuğu alacaksınız. Bu çocuk beş yaşında, altı yaşında ilkokul öncesi eğitime giriyor. Askerliği maskerliği bitirene otuzu geçiyor yaşı. otuz küsür yaşına gelen bir genç onca sene varoluş bilgisine sahip değil. Kendisini kim var etti, niçin var etti bunu bilmiyor. Varlık sebebiyle alakalı hiçbir şey görmemiş. Bunu biri bana izah edebilir mi? Şimdi bu kafile ile sefer der vatana gidelim. Bunlar ile cennete gidelim. Varoluş sebebini bilmeyen, var edenini tanımayan çocukken bize, size seni Allah yarattı demek sanki suç idi, ayıptı. Ne diyorlardı? Seni leylekler getirdi. Allah'tan korkun yahu. Bu kültürü bize kim verdi? Aslımı merak ediyorum. Müslüman anama babama ben nasıl oldum diye soruyorum. Seni leylek getirdi diyor. Seni kuşlar getirdi diyor. Niye o leylekler şimdi getirmiyor kimseye? Okula gidiyorum. Okul çağım geliyor. Okulda öğretmen bana maymundan geldik diyor. Darwinizm. Leylek yine iyi, leyleği tercih edelim yani. Leylek getirmişti. Okulda maymuna döndük. Maymunlaştık. Daha sonraları üniversiteye geldik. Üniversitede bir varsayım. İnsanın aslı balık olabilir. İnsan sudan mürekkep çoğunluğu, onun aslı balık olabilir. Yahu bir türlü insan olamadık. Adeta birileri insan olduğumuzu bize anlatmamak için var gücüyle çalışıyor. Bizi, affedersiniz, tenzih ederim sizleri, hayvanlaştırmaya uğraşıyorlar. Leylekti, maymundu, balıktı. Ya tamam, bunu dinsizler söylüyordu. Donsuzlar söylüyordu. Allah'ım hidayet etsin. Şimdi geldik, Bunu Müslümanlar söylüyor, ne acı bir durum. Topraktan olmaktansa maymundan olmayı tercih ederim diyor. Vay maymun herif yahu. Pis bir çamurdan olmaktansa maymundan olmayı tercih ederim. Bunu Müslüman bir ilahiyatçı söylüyor. Gördün mü sen? Bizim oralarda bir söz vardır. Köyün başında bir yalan söyledim. Alt tarafına indim, ben de inandım. Köyün aşağısına inince yukarıda söylediğim yalana ben de inandım. Ama ya Rabbi, ama bize merhamet buyur Allah'ım. Bizi insana döndür Allah'ım, insan olduğumuzu anlamayı bize lütfeyle.